Halkların Demokratik Partisi grubu adına önerinin gerekçesini açıklamak üzere Sayın Nusrettin Maçin. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizde gıda fiyatları almış başını gidiyor. Her gün yeni bir zamla uyanan halklarımız bu fiyat artışları karşısında çaresiz bir durumda ve asgari beslenme olanaklarından yoksun bırakılmıştır. Biz HDP olarak defalarca bu kürsüde şunu söyledik. Bu iktidarın ülkeyi bir an önce bu ithalat sarmalından kurtararak, tarımsal üretimi artırarak gıda güvencesi, gıda güvenliği ve gıda egemenliği ilkelerini esas alan bir politikaya geri dönülmelidir uyarısını yaptık. Biz ülkenin üretime dayalı bir tarım politikasına ihtiyaç olduğunu defalarca bu kürsüde dile getirdik. Bir de dünya Covid-19 salgınıyla birlikte ülkelerin tarım alanında kendi kendine yeterli olmasının önemi ve üretim odaklı politikaların aciliyeti hayatın kendisi bir defa daha bize ilan etmiş oldu. Bölgede ve dünyada hegemonya savaşların ve çatışmaların yoğun yaşadığı bir tarihsel süreçte ülkemizde gıda fiyatları giderek artmaktadır. Bu artışın dışsal ve içsel sebepleri vardır. Covid-19 pandemisi, küresel iklim değişikliği ve kuraklık, petrol fiyatlarında jeopolitik risklerin artışına bağlı olarak görülen artış. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gıda enflasyonunu arttırmaktadır. Ülkemizde son bir yılda zaten bir gıda enflasyonu vardı. Bu iki ülkenin savaşı ile birlikte ithalata dayalı gıda kalemlerinde ithalatçı, stokçuların açgözlülüğü de eklenince yağ kuyrukları gibi unda ve başka gıda kalemlerinde kuyrukların olması ihtimali dahilindedir. Önümüzdeki dönemde buğdayın ton fiyatının 500 dolara doğru tırmanması un ve dolayısıyla ekmek kıtlığını da beraberinde getirecektir. İktidarın kendi çiftçisine sezon başında tonunu 2250 TL'den aldığı buğdayı dışarıdan iki katına yakın bir fiyatla alması yukarıdaki sözlerimizi kanıtlayan ibretlik bir durumdur.
Türkiye'de iktidarın yanlış ekonomik ve tarım politikasından kaynaklı genel olarak ekonominin bütün alanlarında kriz olmakla birlikte ancak enerji ve gıda alanında izlenen politika sonucu ne yazık ki ülke büyük çöküşün girdabına girmiştir. Bütün dünya yenilenebilir yeşil enerji politikalarını üretme sürecine girerken Türkiye maalesef büyük tehlike arz eden ve ekosisteme onarılmaz bir zarar veren nükleer enerji santrallerini inşa etmektedir. Zeytin ağaçlarının kesilmesi, nükleer enerji santralleri inşası politikası büyük bir trajedidir. Enerji, gıda ve küresel iklim değişikliği, küresel ısınmanın iç içe geçtiği bir dönemde sağlık ve güvenilir gıda temini, gıda egemenliği ilkesi bir zorunluluktur. Türkiye'de gıda krizinin çözülmesinin tek yolu gıda güvencesi ve gıda egemenliğinin temel alan politikalarının hayata geçirilmesidir. Bu amaçla biz HDP olarak bir meclis araştırma komisyonunun kurulmasını elzemdir diyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.